Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna bilgisayar mühendisi alımı. Hemen haberimizin alt tarafındaki detaylara geçelim. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı kendi bünyesine 6 adet bilgisayar mühendisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi 15 Ocak 2021 olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen tüm kişilerin başvuru sanayi.gov.tr'de yayınlanmış olan başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmaları, daha sonra fotoğraflarını ve mezuniyet belgelerini elektronik ortamda taratıp başvuru formuna eklemeleri zorunludur. Şahsen veya posta yoluyla yapılacak olan başvurular kabul edilmeyecektir. Resmi ilanın kılavuz linkini biz burada ekledik haberimizin içine. İstiyorsanız bunu kopyalayıp yeni sekmede açıp indirip inceleyebilirsiniz. Ama biz önemli kısımlarını burada haberimizin içine ekledik. Sınava başvuru şartları 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinin 1. fıkrasının A bendinde yer alan genel şartları taşımak, üniversitelerin en az 4 yıllık eğitim veren fakülte veya bölümleri belirtilen ya da bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt içindeki ve yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olmak, ÖSYM tarafından 2019 veya 2020 yılında A grubu kadrolar için yapılan kamu personeli seçme sınavlarından KPSS, Mühendislik, Mimarlık, Şehir ve Bölge Planlama Matematik Bölümü mezunu olan adaylar için KPSS P3, Hukuk P4, İktisat P14 bu şekilde sıralanmış işletme, bunlara bakabilirsiniz. Yaş sınırı da 35 yaşını doldurmamış olmak. Başvuru şekli yukarıda anlattığımız gibi başvuru sanayi.gov.tr üzerinden yapılacak. Tabii Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bilgisayar mühendisliği dışında şu bölümlerden de şu an personel alımı yapıyor. Aşağıda listesi var. Şurada başvuru yöntemi yukarıda anlattık. Buna da bakabilirsiniz. Sınavın şekli, tarih, yeri, konuları. Giriş sınavı sözlü olarak tek aşamalı yapılacaktır. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların isimleri ile sınav yeri, tarihi ve sınav tarihinden en az 20 gün önce bakanlık internet sitesinde sanayi.gov.tr sitesinde ilan edilecektir. 4 katı aday çağrılacak sınava başvuranların içinden. Şurada da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın alım yaptığı kadrolar: Bilgisayar Mühendisliği 6, Çevre Mühendisliği 1, Elektrik ve Elektronik Mühendisliği 4, Endüstri Mühendisliği 6, Harita Mühendisliği 1, İnşaat Mühendisliği 2, Kimya 2, Makine 5, Otomotiv Mühendisliği 1, yine hukuk, iktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, uluslararası ilişkiler, istatistik, matematik, şehir, bölge planlama, mimarlık fakültelerinden mezun olanlardan personel alımı yapacak.
Şu şekilde başvuru şartları da burada. 2019 veya 2020 yılında A grubu kadroları için yapılan kamu personeli seçme sınavına katılmak, 4 yıllık fakültelerden mezun olmak. Bu şekilde. Bu haberin linkini, şu yukarıdaki linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan tıkladığınızda direkt bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde şunları inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca Kamu Personeli Alımı Net internet sitesi olarak biz her gün bu şekilde ilanları yayınlıyoruz. Yurt içinde yayınlanmış olan kamu kurumlarının ve özel kurumların yayınlamış olduğu ilanları biz sitemizde yayınlıyoruz. Tek bir site üzerinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Şu şekilde birkaç örnek vermek gerekirse, iş makinesi operatörü alımı kamu kurumuna, üniversite hastanesinde sağlık personeli alımı, kamu kurumuna diş hekimi asistanı alımı, endüstri mühendisi alımı var, Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolu aşçı alımı, Adalet Bakanlığı 10 şehirde en az lise mezunu memur alımı yapacak, sağlık teknikeri alımı, hasta ve yaşlı bakım elemanı, Türkiye İş Bankası şoför alımı, personel alımı. Bu şekilde birçok kamu kurumuna ait ve özel sektöre ait ilanlar sitemizde mevcut. Günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemiz üzerinden bu haberlere ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalı üzerinden de bu haberlere ulaşabilir. Gerekli detayları öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin, bizi takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.